Günaydın millet. Bugün biraz geç uyandım ama enerjim hala yüksek. Hava bugün çok soğuk ve kasvetli ama benim için sorun yok. Ben böyle yağmurlu ve kasvetli havaları çok severim. Beni motive ediyor. Bugün yorucu bir gün olacak ve siz de benimle eşlik edeceksiniz. Bugün tartı günüm, bakalım bu hafta kilom nasıl çıkmış, inmiş mi artmış mı merak ediyorum. Siz de benimle gelin, bakalım neler yapacağız. Şimdi yüzümüzü yıkıyoruz. Bu da benim yeğenim arkadaşlar. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Adın ne? Mamak. Yamaç. <laughs> Kaç yaşındasın? 3. 3. Arkadaşlar cana bakar mısınız? Pijamalarımı değiştirmek istiyorum. Hadi değiştirelim. Evet arkadaşlar, üstümü değiştirdim. Böyle oldu bakın. Gayet güzel oldu. Evet, şimdi kahvaltı hazırlayalım. Evet. Haşlanmış yumurtamızı koyduk.
Teşekkür ederim tatlım, sen?
Ben de iyiyim. Evet, şimdi tabağımızı hazırlayalım.
Bırakır mısın şu?
Şimdi aç karnına ilacımızı içelim.
Çok güvenliyiz.
Ne oldu? Çocuk da emziriyor. Balık gibi oldu.
Evet arkadaşlar, kahvaltım bitti. Karnımı bir güzel doyurdum. Ve dişlerimi fırçalayacağım. Ama diş fırçamın şarjı bitmiş. O yüzden onun şarj olmasını bekliyorum. Diş fırçaladıktan sonra da spora gitmek için hazırlanacağız. Evet, şimdi dişlerimizi fırçalayacağız. Dişlerimi fırçaladım ve spora gitmek için hazırlanalım. İlk önce üstümü değişelim. Evet arkadaşlar, değiştik. Şimdi çantamızı hazırlayalım. Evet, çanta hazırlama bu kadar. Şimdi gidebiliriz. Evet arkadaşlar, ben spora geldim. Şimdi sporumu yapacağım. Siz de beni izleyin. Tamam mı?
Sen de. Tut sağlam tut elini. Çok kalkma, yarım kalk. Yarım kalk, çok kalkma, sıkıştır karnını. Bu ne lan? Selamun aleyküm. Arkadaşlar Slim Fitness Center'a çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin.
Evet arkadaşlar, Enes hocam bana kahve yapmış. Getirdi. Ne kadar iyi bir hoca. Evet arkadaşlar, spordan çıktım ve markete geldim. İhtiyaçlarımı alacağım ve eve gideceğiz. Evet arkadaşlar, marketten çıktım. AVM'ye geldik. Annem istedi. Burada şimdi alışveriş yapacağım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Küçücükten bana göre. Annemin sepetine bakın. Bir de benim sepetime bakın. <laughs> Evet, sonunda eve gelebildim. Ama o kadar yorgunum ki yani spordan sonra duş almamışım. Yani o spordan sonra bacak ağrısı o kadar kötüyüm ki yani. Bir duş alayım, duş alacağım. Sonra yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Biraz daha vardı, kedime bakın. <laughs> Kedimi göstermedim size. Evet. İşte duş alacağım. Bir de şu marketten aldığım şeyleri dolabıma yerleştireceğim. Çantamı toparlayacağım. Üstümü giyeceğim falan ama ilk önce duş alalım. Bakın.
Nasılım? Jix. Aldığım şeyleri beraber inceleyelim ve buzdolabına koyalım. Böyle bir şey aldım. Filtre kahve yapmak için. Orada dursun. Şimdi beraber marketten aldığım şeyleri dolaba koyalım. Evet, markete alışverişim bu kadardı. Can mama istiyor.
Zorla gülüyordu.
Yani onlar geldi hemen gitti.
Ben ne sana?
Evet arkadaşlar, akşam yemeğini yaptık. Güzelce karnımızı doyurduk. Şimdi de saat 12'ye. Saat 12 arkadaşlar. Ve annem acılı patlamış mısır yapıyor. Siz de deneyin, çok güzel oluyor.
Biber yaptık, çok güzel oluyor.
Evet. Ben çok beğendim acılı mısırı. Ama ben biraz yiyebilirim. Tabii kes. Ben biraz yiyeceğim. Diyette olduğum için. Ve <laughs>
Ne oldu?
ne oluyor ya? Şekersiz kola içeceğim. Vazgeçilmezim. Neyse biz bunları yapalım. Ve masayı kurunca size göstereceğim.
Evet, tamam canım.
Rakı masası.
Tencerenin dibi çok kalın.
Siyah gözlü var. Söylemiştim, onun görüntüsü çok güzeldi. Bu Reyhan değil mi? Soğan.